Dininin, İslam'ının, ibadetlerinin aşağılandığı yerde bir dakika durmayacaksın. Gidip İslam'ı haykırabiliyorsan, savunabiliyorsan git. Ama gidiyorum da benimle uğraşıyor, çok kavgaya ben de susup geliyorum diyorsan aman ha. İslam'ın hakir görüldüğü yerde susan adam değildir. Bak o kadar söylüyorum ha. Ya arkadaş, yolda bakıyorsun, duyuyorsun. Topla hiç alakam olmadı benim futbolla elhamdülillah. Adamın takımına küfür ediyorsun diye kavga çıkıyor. Ama İslam için olunca özgürlük var. Düşünce özgürlüğü var. Hoşgörü var. Hocam sakin anlat. Herkesi kuşatıcı anlat. Kimi kuşatayım ya? Kardeşim bu Kur'an kimi kuşatıyorsa onu kuşatacağım. Allah'ın dinini anlatıyorum. Şimdi gelip de Allah'a şirk koşan bir adamı kuşatamam ben. Olmaz. İslam kuşatmıyor ki ya. Hoşgörü. Yok böyle bir hoşgörü diyorum ya. Ben böyle diyorum. Ondan sonra düşmanlık düşmanlık. Tamam kardeşim bak kuşatamıyorum ben seni. Kur'an ne diyorsa onu anlatıyorum. O kuşatacak bizi. Herkesi kuşat derken İslam'ın sağını solunu tıraşlamamı istiyorlar benim. Konuşmayacaksın. İslam'ın sadece kardeşlik hükmünü konuşacaksın. İslam'ın sadece sadaka hükmünü konuşacaksın. İslam'ın sadece ibadet kısmını konuşacaksın. Yapmayanlara da konuşmayacaksın. Ee, bu İslam dini değil ki. Senin benim anlatmamı istediğin din İslam dini değil. İslam dininde ceza hukuku diye bir şey var. İslam dininde haramların karşılığı var. İbadetlerin karşılığı var. Yapmamanın cezası var kardeşim. Madem bu din hoşgörü diniydi, niçin iftira atana seksen mi? seksen sopa vurduruyor Allah. Daha bir sürü ayet var Kur'an'da. Göze göz, dişe diş, kana kan, buruna burun, kulağa kulak. Ayet var. Hani hoşgörüydü? Hoşgörü Müslümana var, Müslümana.